Altıncı soru bir mutlak değer sorusu. Arkadaşlar mutlak değerin içi olduğu gibi çıkıyordu. Bir de nasıl çıkıyordu? Önüne eksi alarak. Şimdi olduğu gibi çıkartırsak arkadaşlar 3x artı 4 ne eşittir? 2x artı 6. Evet, x'i bu tarafa attım. 4'ü de karşıya atarsak arkadaşlar x buradan 2 bulunur. Bir de önüne eksi alarak çıkıyordu değil mi? Çünkü bu sayı negatif mi pozitif mi bilemiyoruz. Eksi 3 x eksi 4 eşittir eksi pardon 2x artı 6'dır. Evet, eksi 5x 10'a eşittir. Her tarafı eksi 5'e bölersem x buradan eksi 2 bulunur. Demek ki çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Eksi 2 ile 2'dir.